Size attığım bu linki tıklıyorsunuz önce. Ee, bu site şeyin sitesi, e, W P F'nin sitesi, World Puzzle Federation. Ee, eğer dili İngilizce ise sağ tıklayıp Türkçe dilini çevir olarak Türkçe kullanabilirsiniz. Şimdi burada yapmamız gereken ilk kendimize bir hesap oluşturuyoruz. Şurada yeni hesap oluştur diye bir alan var. Ee, burada hesabımızı oluşturuyoruz. Ee, takma ad, e-posta adresi, isim, soy isim, ülke. Şunları da kabul ettikten sonra hesabımızı oluşturuyoruz. Hesabı oluşturduktan sonra ana sayfaya geliyoruz. Buradan e, hesabımıza giriş yapıyoruz. E, hesaba giriş yaptıktan sonra burada Sudoku G P'ye tıklıyoruz solda. E, burada e, yönerge kitapçığı var. Buradan e, hangi soruların çıkacağını görebiliyoruz. Yani ne tür sorular çıkacak. Gördüğünüz gibi kim hangi ülke düzenliyor? Hollanda. Hangi türler çıkacak? Klasik sudokular ve birkaç tane tür daha var. Ve her e, türle ilgili örnek sorular ve örnek çözümler var. E, ve cevapları nasıl gireceğinizi de anlatıyor burada. Bakın diyor ki e, yakınlaştırayım. Diyor ki satırları bana gir yeterli diyor. bir A, bir B. bir A satırı dokuz tane rakamımız var. bir B satırında dokuz tane rakamımız var. Bunları cevap anahtarı olarak girmemiz gerekiyor. Şimdi e, başka ne yapacağız? Önce bir türleri iyice e, ne çıkacağını öğrenin. Sonra yarışmaya hazır hissettiğinizde yarışmaya girebilirsiniz. Yarışmaya da buradan giriyoruz. Yarışma bulmacaları diye bir alan var. Sudoku G P'nin altında. Ee, şimdi bu bizim e, yarışmanın soruları burada. Bakın ben bunu açmaya çalışacağım. Evet, benden şifre istiyor. Şifre de burada. Bakın şifre yazıyor. Şimdi burada e, yarışma ile ilgili kurallar var. Ben bunları e, ok-, okuyacağım ve e, kabul edeceğim. Burada bakın e, W P F Sudoku kurallarını kabul ediyorum var. Eğer burayı tıklarsam şurayı, şu an tıklamayacağım. Ben çünkü yarışmaya girmedim ama gireceğim. Bunu tıkladığınız anda size bir şifre verecektir. O şifreyi aldığınız anda hemen hızlı bir şekilde şifreyi girin buraya ve burada gönderi tıklayın, e, yarışmanın soruları açılsın. Ve doksan dakikalık süreniz başlayacak. Yani kronometre başlıyor. Şifreyi aldığınız anda kronometre başlıyor doksan dakikanız. O doksan dakika içinde hem çözeceksiniz hem cevapları gireceksiniz. Peki cevapları nereye giriyorsunuz? Buraya.
E, onun öncesinde mesela bunu yazdırmak istiyorsanız yazdırabilirsiniz. İsterseniz bilgisayar ekranından çözün. İsterseniz e, yazıcıdan çıktı alıp çözebilirsiniz. Fark etmiyor. E, P D F olarak açılacaktır. Burada bakın zaten yazıyor P D F. E, ondan sonra buraya cevapları gireceksiniz. Bakın ben size e, burada göstermiştim ya, mesela bir A satırı, bir B satırı. Bakın burada da A satırı, B satırı ya da sütun da olabilir, bilmiyorum. O duruma göre değişiyor. Siz buradaki değerleri, şu değerleri, yani satırı, şu satırı şuraya gireceksiniz. Diğer satırı da şuraya gireceksiniz. Sonra yanıtları gönder diyorsunuz. Olay bu. Başka bir şey yok. Tabii bütün soruları e, girmeyi unutmayın. on üç tane soru var. Girdikten sonra gönder diyorsunuz ve bitiyor. Bu kadar olay. Ondan sonra e, yarışma tarihi bittikten sonra sonuçları açıklanıyor online. E, bu kadar. Varsa takıldığınız bir yer tekrar sorabilirsiniz.